Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Bu yıl Kurban Bayram emekli ikramiyesi ne kadar, kaç Türk lirası ve ayın kaçında yatacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyeleri için heyecanlı bekleyiş sürüyor. Milyonlarca emekli Temmuz ayında maaşlarına zam alacak. Kurban Bayramı öncesi verilen emekli ikramiyeleri ise Temmuz ayında hesaplarda olacak. Bu noktada emekliler, Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Bu yıl Kurban Bayram emekli ikramiyesi ne kadar, kaç Türk lirası ve ayın kaçında yatacak sorularına yanıt arıyor. Geçtiğimiz bayram oranında yatacağı düşünülen emekli bayram ikramiyesi tutarı resmi açıklama ile netleşecek. İşte emekli bayram ikramiyesi ile ilgili son dakika gelişmeleri. Türkiye'de milyonlarca emekli heyecanla Temmuz ayını beklemeye başladı. Ramazan ayında 1100 Türk Lirası olarak ödenen bayram ikramiyeleri ardından, Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar, kaç Türk Lirası, soruları yanıt arıyor. Geçtiğimiz bayram oranında yatacağı düşünülen emekli bayram ikramiyesi resmi açıklama ile netleşecek. Peki, 2022 Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman, ayın kaçında yatacak? İşte, bayram ikramiyesi son durum. Bu yılın ilk bayram ikramiyesini Nisan ayının sonunda alan emekliler, şimdi de gözünü ikinci ödemeye çevirdi. Temmuz emekliler için ikramiye ve zam ayı olacak. Tüm emekliler Kurban Bayramı öncesi 1100 lira ikramiyeyi cebine koyacak. İkramiyeden sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de yararlanacak. İkramiyeden yararlanmak için bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığının bağlanması gerekiyor. Emekli Kurban Bayramı ikramiyeleri ne zaman verilecek? Emekli bayram ikramiyesi için heyecanlı bekleyiş devam ediyor. İşte emekli bayram ikramiyesinin yatması beklenen o tarih. Kurban Bayramı 9 Temmuz Cumartesi günü başlayacağından dolayı bayram ikramiyelerinin 3-7 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatırılması bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.